Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Defne TOPCU, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta böyle bir tane oyun oynayacağız. Oyun ismini hatırlamıyorum. O zaman oynayıp görelim. Oyunumuza başlayalım. Böyle şey yapıp şeyimizi, haritamızı büyütmeye çalışacağız. Benim haritam nerede? Ha, şuradaymış. Arkadaşlar şuradaki karakteri ben... Hayır. Şimdi öldürdüm onu diyecekken birisi beni öldürdü arkadaşlar. Neyse. Tekrar başlayalım o zaman oyunumuza. Şöyle arkadaşlar. Önce ben şeyimi büyütmeye çalışacağım. Şöyle büyütelim, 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 büyütelim. Bana geliyor. Peki bana geliyor. Aa, o şeymiş. Arkadaşlar benim hafıza kalbim şekerim. Ya şu kızın rengi çok güzel. Kızın karakteri şöyle dedim. Ben şu kızın karakterine gerçekten bayıldım yani. Şimdi ya o beni öldürecek ya ben onu öldüreceğim. Ya kızın karakteri şaka mı arkadaşlar? Çok tatlı yapmış karakterini. Blow da ona göre bakın. Ay kaç. Ya. Benim de var bombam, merak etme. Mı? Şimdi seni yerine alacağım. Yerine alacağım yani. Hem daha 10 tane bombam var. Ya şu kızla ikimiz kaldık. Sen görürsün ha. Şimdi. Ve ay ama olmuştu. Öldüremedik. <gasps> Öldürecek beni. Çok korktum. Tek göz canavar. Canavar. Ya. Ya. <laughs> Arkadaşlar şu an tamam. Şimdi arkadaşlar hiç kimse gene mi burada doğdum ben?
Şöyle. Benim daha bombam çok fazla var. Ya böyle olur işte. Gene mi burada doğacaksın? Yoksa başka bir yerde mi? Bak gene burada doğdu. Yahu sen burada doğmayı bırakacak mısın? Sen bomba mı atacaksın sanıyorsun? İkimiz aynı anda attık bu oyuna. Bombayı. Yani ben bilemiyorum. Ben hiçbir şey bilemiyorum. Öldürdüm mü? Hadi şu kızı öldürecektim, öldüremedim. Nereye gitti? Gitti herhalde o kız arkadaşlar. Gelmiyor. Ya sen kimin şeyini almaya çalışıyorsun? He? Karakter çok troll yapıyorlar arkadaşlar. Şimdi ben buraya bir tane bomba koyayım da sen gör. 3 kişi öldürdüm. Bence güzel bir öldürmek şeyi. Böyle büyüte büyüte gidelim arkadaşlar. Bir tane hediyemiz, 5 tane hatta. Hediyemiz hazırmış. Bir tane şuradan şeyimiz var. Aa, 2 tane varmış. 2 tane arkadaşlar. Şimdi şey çevireceğim. Aa, bir tane bomba geldi. İnşallah güzel bir şey çıkar. Çıkar çıkar çıkar. Altın bomba çıksın. 1K para çıktı. O paralarla ne yapıyoruz acaba? Aa, hız alabiliriz. Neyle alabiliriz acaba? Bilmiyorum. Seviye. İkinci seviyeye geçtim. Bilmiyorum ya. Şöyle. Aa, bir tane altın bombam var arkadaşlar. Şöyle diğer hediyem neymiş ona bakayım. Diğer hediyem iki tane şeymiş. Çark çevirme. Şöyle bunu alalım. Buradan gitsem buradan alacaklar. Buradan gitsem buradan alacaklar. Şimdi ben seni sıkıştıramıyorum.
Benden yerimden almaya çalışmayın ya. Ya biri oradan giriyor, biri şuradan giriyor. Bana mı attılar? Ben bir tane altın bomba atayım da. Görsen. Oo, 5 kişi öldürdük arkadaşlar. Altın bomba çok iyi işe yaradı. Bakar mısınız şu yerimize arkadaşlar? Şuradan birileri almaya çalışıyor ama. Şöyle birazcık alsam şuradan şuradan şöyle şöyle. Ne olabilir ki en fazla? <gasps> Biri geliyor, biri geliyor. Ya biraz şöyle o zaman olur ki. Bir tane hediyem hazırmış. Çark çevirelim. Ama çark hediyesi gelmişti. Neyse. Benim oradan falan buradan falan şey mi almaya çalışıyorsunuz ama. Siz görürsünüz hadi. Üf. Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Arkadaşlar şimdi öldürmeye çalışacağız. Bomba atacağım. Bir tane daha bomba atalım, ne dersin? Ben olur derim. Hop be, oley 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 oley, 6 kişi öldürdük arkadaşlar. Hadi of ya, öldüremedik arkadaşlar. Buradan almaya çalışıyorlar. Yani bombayı koydum, patlıyor arkadaşlar ve patladı. Şöyle alalım buradan. Buradan benim yerimden almayın. Burada duruyor. Patladın mı ya sen? Şu an şuraya kapatsam sen ne olursun?
Ortada kaldı. İçimize doğdu. Şimdi. Hadi bakalım. İkinciyim bu ara sanırım. Aa, üçüncüye düştüm. Benim yerimde kal hadi. Bir tane. Böyle. <gasps> Arkadaşlar öldüm. Ama arkadaşlar ben alacaktım onu ya. Çok kötü oldu. Şöyle biz o zaman yerimizi bilmeye çalışalım. Günlük şeyim varmış. Daha edelim. Şu bir tane döndürme hakkım var. Onu da döndürelim. Bir tane de hediyem var. Bomba kazanmışım. Bir tane hediyem olmuş. Para ne yapıyoruz şu anda? Kostüm alabiliyor muyuz? Aa! Buradan alabiliyoruz. Çok tatlı. Ya sen bana mı bomba atıyorsun? Neyse. Zaten çok şey değilim. İz alabiliyormuşum. Ram falan var. O siyah var. Bilmiyorum ya. Şu Robux'u olmasaydı, şeyle olsaydı alabilirdik. Ama şu kostümden bir tane alalım diye düşünüyorum. En karakterime yaşayacak. Aydan bundan alıyorum. Gökkuşağlı bir tane. Ya arkadaşlar çok güzel. Bakın. Çok güzel. Çok güzel bakın. Çok güzel bir rengi çok mutluyacağım. Neden gelmiyor bunu? Neden gelmiyor? Heh. Arkadaşlar çok güzel bir renk değil mi? Bakın. Çok güzel bir renk ya. Ben böyle renkler sevmem ama bu çok fazla güzel. Sen benim yerimden bir al. Bir göreyim seni.
Arkada senin yerin gidiyor. Bir tane döndür. Aa, iki tane döndürme hakkım var. Para kazandım. Bir tane daha çevireceğim. Altın bomba falan gelsin arkadaşlar. Bomba attı. Neyse bir şey olmaz. Ne oluyor? Ya sen ne yapabiliyorsun? Ha? Sen ne yaparsın ha? Sen ne yapıyorsun? Ben yine bağlanırım ki. Oo, öldü. Çok güzel oldu. Sen benim yerime şey yapıyordun. Ya çok güzel olmadı mı arkadaşlar? Ya benim yerime geliyor bak. Ah. <laughs> Çok korktum. Öldürdüm. Her an doğabilir. Ve beni öldürebilir. Bilmiyorum. Kaçıncıyım? Üçüncü falanım ya. İki kişi öldürdüm. Bence güzel bir sayı. Gene doğdu ya. Üçüncüyüm. Arkadaşlar şimdi. Tane ne alırmış? Bir canlandırma daha. Sen kime yapıyorsun ha? Da bir tane bomba hakkım var. Bir tane daha atalım. Hı? Bir tane daha atalım. Kimi sen yapıyorsun? Aa, ama yapmıştım, olmadı. Daha çok bizde. Bir tane daha bombam kaldı. Hadi onu da kullanalım. <laughs> Baksanıza arkadaşlar.
Keşke altın bomba olsa. Altın bomba, 2 tane altın bomba gelecek. 18 dakika sonra. Bilmiyorum. Yani şöyle arkadaşlar, şuradan alalım. O şu an uyuyakalmışken biz şöyle alalım. Sen de benim yerimden alacaksın değil mi? Elden. Şu kız dona kaldı herhalde. 5, 4, 3, 2, 1, 3K para alacağım. Şöyle şuradan alalım, alalım, alalım. Aa, nasıl öldüm ben? Ha. Neden biz öldük? Hayırdır şu anda? Kim öldürdü bizi? Bir tane hediye hazır. Alalım bakalım. Herkes şu an yeni başlıyor. Hiç böyle bir tane yok. <laughs> Şu an sinirliyim. Aşırı sinirliyim. Şöyle. Kazanırız yani. Şimdi bir sonraki hedefim 3 tane çark çevirme. Bakalım çarkım var mı? Aa, bir tane dönme hakkım varmış. İnşallah sarı bombadan çıkar. Bu tekrar para çıktım. Güzel. Bir kişi daha öldürdüm. Şöyle. Yapalım, yapalım, yapalım. Sen bana mı geliyorsun? Ha? Öldü arkadaşlar. Bu da öldü. Şöyle. Ay, şuradan görebiliyoruz. Ben gökkuşağı alalım ama. Ben yokum. Birisi geldi. Şu tarafa birisi geldi. Yetişemem, yok.
Şöyle arkadaşlar. Böyle yapalım. 5 saniye sonra yeni hediyem hazırlanacak. Hediye hediye. Bakalım sonraki hediyem neymiş? Aa, 3 dondurma. Ya sen benim yerime mi geçeceksin? Hı? Arkadaşlar bakalım. Şu an çok bakışma var. Evet, seni arkanda biri alıyor, ona gidersen. Yani altın bomba attı hatta sana. Ben bilmiyorum yani. Sen onu mu atıyorsun ha? Aa, neden öldüm? Ödülüm var. 3 tane spinim var. Şimdi döndürelim arkadaşlar. Para çıktı. Ya altın bomba çıksın arkadaşlar. <laughs> Altın bomba çıksın. Bir tane daha dondurmam var. Altın bomba çıksın. Arkadaşlar hadi. Bir tane daha dondurma hakkım var. Altın bomba çıksın. <sighs> Bir tane daha dondurma hakkım var. Altın bomba çıksın. Ya bu de altın bomba çıksın. Para çıktı bu. Diğer hediyem neymiş bakayım. 3 tane bomba gelecek. Sonra bu gelecek. Sonra bu gelecek. Sonra bu gelecek. Sonra 3 dakika sonra bu gelecek. Ay, 33 dakika sonra bu gelecek arkadaşlar. O zaman gelelim oyunumuza. Şöyle yapalım. Böyle büyüt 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 büyüt, sonra böyle gelelim. Gelelim gelelim. Şuradan birleştirelim arkadaşlar. Geliyor. Ah, geliyor dedim, patladı. Sen gel ha, gel ha. Hayır. Şimdi. Ya yapma. Ve öldü arkadaşlar. Şimdi şöyle. Girdiğimiz neydi ya? Para mı? 3 tane bombaymış.
Şöyle bakalım, geliyor arkadaşlar. Geldim. Arkadaşlar bu arada Roblox'ta hangi video istiyorsunuz? Onu da lütfen yazmayı unutmayın. Şöyle. Şu bombamız geldikten sonra bence yavaş yavaş videomuzu bitirelim. Şöyle. Yapalım yapalım yapalım. Şimdi ne zaman acaba bomba gelecek arkadaşlar? Şimdi bunu öldüreceğiz. Evet. Sonra bakalım. Kim var kim yok. Büyütelim yerimizi. Şu hediyeden sonra arkadaşlar şimdi yani bir dakika sonra şeyimiz gelecek. İki tane bombamız gelecek. Onu sana atacağım. Şöyle. Hadi bakalım çıksın artık. Hayır. Şimdi 51, 52, ay 52 diyorum ya. Şöyle arkadaşlar. Ya bomba gelsin artık. <gasps> Çok korktum. Bombam birazdan gidecek, ben bilmiyorum. Ben bana bomba atarsın ha. Ama yanlış yere attım biraz. Aa! Ben mi? Ben mi? O zaman şöyle biraz şey de doğru gidelim arkadaşlar. Sonra birine bomba atalım. Şöyle gidelim gidelim gidelim. Şöyle hazır zaten. Şurada birisi var. Bana doğru geliyor.
Ay bana gelecek şu arkadaşlar, onu ben şey yapalım. Bombayla patlatalım. Şöyle sen, tamam mı? Şunu, aa bu yok muydu? Aa arkadaşlar gelmeyecek miydi? O zaman arkadaşlar videomuzu <laughs> bitirelim. Birinci oldum arkadaşlar tam zamanında. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı, yorum yazmayı, istek atmayı unutmayın. Görüşürüz.